Balkanlı olacak diyebilirsiniz. En az olacak diyebilirsiniz. Olacak diyebilirsiniz. O sizin inisiyatifiniz.
Ya bir tüzükle bağlamış dernekler masası bu işi.
Öncü olursunuz. Efendim?
Bir tüzükle bağlamış.
Bitti. O kadar.
5253 yasak. Evet.
Onu koymuş. Yani hırsızlık yapmayan, yüz kızartıcı suç işlememiş olanlar dernek üyesi olabiliyorsun.
Evet, onlar koymuş.
Ama dernek yönetimine giremiyorsun veya nedir efendim? Özellikle denetleme yetkisini asla yapamıyorsun. Yani standartları var gibi. Ama onun dışında ha siz kendinize hani ben o şeyi lafı çok severim. Konfüçyüs'ün. Ağaca çıkmak istiyorsan yıldızları hedefle der. Hakikaten tamam siz de öyle yapın. Deyin ki ben yaptıklarımla, çalışmalarımla yıldızları hedefledim. Hatta yıldızlara çıkıyorum. Şey getiriyorum, standart getiriyorum, kaliteyi arttırıyorum. İnsanları analitik düşünmeye yönlendiriyorum. Her birini proje uzmanı yaptım. Her birini kişisel gelişim alanında uzmanlaştırdım. Her günde 3 tane seminer yapıyorum. Akşam sabah insan yetiştiriyorum. Burası bir şey gibi, people factory.
Eğitim.
Yani fabrika, insan fabrikası gibi düşünün. Bunu yapabiliyorum deyin. Sadece takdir alırsınız ama yok ben bunun standardını getiriyorum, bunu da Türk Standartları Enstitüsü'ne tebliğ ettiriyorum derseniz kapatırlar sizi. <laughs>
Peki ilk söylediğim siz geç kaldınız biz yapıyoruz dediğiniz.
Şey dernekler arası işte bu
Bizim şu anda şey anlamda biz kendi derneğimiz üzerinden çok ciddi şeyler yapıyoruz.
öncü olmak.
Hem Diplomatlar Birliği, hem Türder olarak, hem Kıbrıs Kültür Derneği olarak.
Ama sadece sivil toplum örgütleri hedefli değil sizinkiler. Yani ticari şeyler de var.
Tabii tabii tabii, aynen. Aynen.
Biz ilgi alanımız aslında STK'lar. Yani ilk önce bizim kendimizin bir altyapısını
Ama senin o dediğine okey. Yani senin Kerim Bey'in demek istediği hocam şöyle.
Siz
Diyor ki biz bir ilk başladık. Yani bu bilgilendirmeler diyelim ki İstanbul çapında bu bölgedeki dernekleri, efendim İstanbul çapındaki dernekleri bilgilendirmek noktasında ön ayak olma hedefimiz.
deyin
Yani
ki burası Küçükçekmece'ye bağlı değil mi?
evet, Küçükçekmece.
Küçükçekmece'deki sivil toplum örgütlerine yönelik biz bir proje eğitimi veriyoruz. 2 günlük, 3 günlük.
tam söylediğim bu.
Şurada yapıyoruz.
Aynen. Aynen.
Hocamız da bu.
Tamam.
Uygulamalı deyin. Toplayın insanları.
Bu Kalkınma Ajansı mı AB projesi mi?
AB projesi olur, kalkınma projesi olur, her şey olur. Siz çağırın beni, ben geleyim anlatayım.
Evet.
İşte farkındalık yaratın.
Evet.
Tam söylemek istediğim buydu yani.
O zaman ben yanlış anladım.
Çok büyük, çok büyük
Bunun bir üst level'ı da Küçükçekmece'nin dışında İstanbul'da.
Küçükçekmece'den komşu ilçelere, komşu ilçelerden İstanbul'a, İstanbul'dan Türkiye'ye, Türkiye'den de global bir mantalite.
Türkiye'den
Onu söylüyordum. Biz ondan sonra kapatalım oturumu.
daha makro
Kalkınma Bakanlığı, ben Avrupa gazeteyi bir açtım. Kalkınma Bakanlığı ve Avrupa Birliği Bakanlığı Türkiye çapında 8 tane Avrupa Birliği proje yönetimi semineri veriyoruz diye çarşaf çarşaf haberleri çıkmış. Dedim ki 2 bakanlık bir ben etmiyor. 3 yılda dedim 41 il, 55 üniversite, 55 seminer. Bu sadece ücretsiz olarak hani verdiğim gönüllü, benim şahsen Musa Karademir olarak bir sosyal sorumluluk projem var. O da bildiğim, en iyi bildiğim konuyu insanlarla paylaşmak.
insanlarla paylaşmak.
Özellikle öğrencilerle ve STK'larla paylaşmak. Diyor ki iki bakanlık bir ben etmiyor. İşte iki bakanlık bir ben etmediği için
Bir STK'lar.
2007'den 2013'e kadar verilmesi, kullanılması gereken 4.2 milyar euroyu 600 milyonunu kullanıp geri kalanını ben yemedim sen ye dediğimiz işte.
2014-2020'yi kaçırmayalım hocam.
Siz kaçırmayın.
Burada bir
Evet.
Bana göre.
sürü hocam iş adamlarımız da var tabii.
Tabii ya, KOBİ'ler.
Onlar da yani burada bir sürü iş adamlarımız var. Bunlar da proje üretim
Özellikle makina. Bakın katma değeri yüksek ürünler.
aslında ferdi yok biliyorsun.
Neler var? Yani sadece ben şeker kullanmıyorum. Teşekkür ederim. Olayı bütünsel düşünmek.
Evet.
Bütünsel düşünmek. Yani devlet destekleri. Ben mesela Türkiye'de yazdığım bu kitabın bir özelliği de şu. Modül geliştirdim ben. Her bir başvuru için ayrı bir modül oluşturdum. Yani kitap çıktığında göreceksiniz zaten.
İnşallah.
KOSGEB modülü ayrı, TÜBİTAK modülü ayrı, Ulusal Ajans modülü ayrı. Bunların hepsini ayrı ayrı modüllendirdim. Hepsini tanımladım. Hepsinin ne anlama geldiğini.
Bunlar nerede?
Bunların hepsini anlattım ben.
Şekeri boşuna taşıyorlar hocam.
Ayırın hocam o kitaplardan.
Hocam dernekler ISO 9000'li şeyler almak durumunda mı?
Yani bir ayırın bize böyle.
Alıyor mu? Yani
Yok. Bu şöyle. Bu ISO 9000 kalite belgelendirmelerinin özellikle hizmet sektörüyle alakalı olan şeyleri var. Serileri var.
evet.
13.000'de mi ne başlıyor? Tam onu bilmiyorum. Çünkü o konuda uzmanlık alanım o değil.
Diyorum ya.
Ama mesela siz onu alabilirsiniz.
Yani almamız aslında çok iyi olur.
Evet. Bu iş.
Şey mesela Kaizen sertifikası alabilirsiniz. Yönetişim alanı çok önemli. Kaizen alabilirsiniz. Mesela 6 Sigma uygulaması yapabilirsiniz.
Aynen.
İşletmelerde rasyonel verimliliği arttırmak.
Şeyde ISO 14000, 14000 miydi? ISO 9000 hangisiydi o?
Bir de şey var, yeşil çevre ile ilgili.
Yok yok. Hayır hayır. Bu yeşil, buralar yeşil hizmet sektöründe ISO 14000.
Neyle ilgili?
Yönetim kalite sertifikasyon. Mesela yazışma tekniği.
Hı.
En büyük sıkıntılardan bir tanesi mesela sivil toplum örgütlerinde yazışma tekniğini bilmiyor.
İşte orada bizler biraz devreye girmemiz lazım.
Bugün bir konu o olayı getirdi.
Çünkü kurumsallık, yani biz hani kurumsallığın almış olduğu en büyük zaten şey bizim özelliğimiz o oluyor. Hani bankacılık.
Bankacılık sektörü müthiş.
Çünkü merhaba virgül iki paragraf alta diye söz konusu diye başlamadan geri döner o konu size ve sıkıntılı bir şekilde geri döner.
Aynen öyle.
Çünkü CC'lerde genelde yönelim oluyor. Bu çok önemli aslında.
Tabii tabii yazışma tekniği çok önemli. Kullanılan kavramlar, işte bir diplomata yazıyorsanız eğer karşınızdaki bir diplomatsa ekselansları diye başlamanız lazım.
Tabii.
Bir cumhurbaşkanıysa bir cumhurbaşkanlığına yazı yazıyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı yüce katına diye başlarsınız. Çünkü bizi temsil ediyor. Eğer başbakanlığa yazıyorsanız önce kişinin başbakan işte önce şey yazarsınız. Sol tarafa yaslarsınız. Recep Tayyip Erdoğan dersiniz. Türkiye Cumhuriyeti T.C. Başbakanı dersiniz. Altına Ankara dersiniz. Bunlar bir satırda gider.
Sen daha iyi bilirsin abi işte.
İmzayı sağa açarsınız gibi. Yazışma teknikleri, virgül, üslup, dil. Ya bunlar çok şeyler anlatır.
Tabii.
Zaten proje yazmayı becerdiğinizde yazım tekniğini de öğrenmiş oluyorsunuz.
Olay.
Hocam çok güzel söylüyorsunuz. Çok teknik. Üst perdeler. Güzel. Olması gerekenler. Ama bunun bir de alt perdesi var. Gerçek insan. Gerçek sokak.
Tamam, tamam. Evet.
Şimdi bugün benim algıladığım Avrupa Birliği nedir diye sorulduğunda vizesiz Almanya'ya gideceğiz. Başka bir şey yok. Yani algı aslında bu. Normal vatandaştaki algı bu. Ama dediğiniz doğru. Yani insanların belki de bu devlet politikası bilerek de yapılıyor olabilir. Çünkü biraz önce bir şey söylediniz. 2025'e ertelendi dediniz. Yani demek ki 2050'ye kadar bu gidecek. Çünkü onunla beraber fasıllara o olmayacak veya çok uzun perdede uzun vadede gidecek.
Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği son derece tartışmalı bir konu. Şu anda bakın siyasi şimdi toplantı dışında konuşuyoruz. Yani seminer dışında. Şu an mesela ben bu konuyla alakalı ben çeşitli gazetelerde, dergilerde yazılar da yazıyorum. Ekometri dergisi gibi, Uluslararası Strateji Güvenlik Araştırmaları Merkezi gibi komplo teorileri üzerine de ciddi yazılar yazıyorum falan. Şimdi ben burada kişisel olarak söyleyeyim.
Soruyorum. Evet mi hayır mı?
Hani abi? Ha, takdir mi aldım abi?
Betül'den yok. Muazzam Tülü'den yok.
İyi muhalefet olamıyorsun ondan.
İlyas Çalışkan burada.
Promotör.
Şehir en yüksek olan, devrin en yüksek bize söyleyeyim. İlyas Bey.
Gelmeyenlere de karne veriyorsunuz hocam.
Ben kendim. Hadi.
Bizi alacaksın tabii.
Bir gün
Olmuyor.
abi. Bankada
Ne olmadı?
Kaç kişi? Aşağı yukarı 25 kişi varız galiba, değil mi?
Çünkü öne çıkacak.
Bunu iki tanıtım.
Roman olmaz.
Bunu da çerçeveliyoruz Sağ ol canım.
Dedim bak saçı olsun, muhabbet olsun, bir olsun.
Can.
Ticaret değil.
He, ben çerçeve.
Koydum.
Çerçeveciler var mı?
Böyle
Duvara asacağım.
Buradaydı.
Yok yok gitti.
Gitmediyse burada.
Birinci arada gitti. Cem Özvar'da. Tanıyor musunuz onu? Erter burada. Ben nerede olay? Bitti mi?
Namaza
Bey, neredesiniz? Görev başında. Cemal
sonra kalan
Şahit.
Burada markalaşmadan bahsediyoruz. Koskocaman marka var. Çözemedim ben bu işi.
Markanız ne?
Başkan şu anda henüz başkanlığa
Şaka. Marka
Nerede?
Gençleri
Ya bu işin değerli başkanı.
İnsanda
Program
marka
Sen de
tabii kesinlikle yanlış. Fazla yoran ve boğan. Sadeleşme, pastel hem logo olarak
Sakalları olmuş.
Abi işte ben söyledim ya bak.
düz yazıları ters çevirmiş algıyı o ters bir kere baktığında direkt beyin onu algılamalı.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Şey vardır.
Birisi İngiliz.
Beynin alfa beta.
Paradan topluyor.
Yok sen de yani 20'şer lira. Hayır neredesin?
Sen de bayağı
Kadınlar kolunda topluyor.
Tamam.
Şerefin gelir herhalde.
Kardeşim teslim etmiş olsun. Fotoğraf arkadaş.
Foto.
Önemli değil mi abicim ya?
Prosedür gereği tokalaştık hocam.
Evet.
Cem Bey. Enver Bey de size veriyor, sonra toplu.
5 senelik imza yaptınız.
Planlanmış
Tamam mıyız? Evet, toplu resim çekiliyoruz. Tamam mıyız? Tamam mıyız?
İki tane ben çektim.
Ben de çektim.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.